Çöp şişimiz için şöyle yarım kilo kıymam var, ince çekilmiş. Çok ince doğranmış bir adet de soğanım var. Kıymamın içerisine boşaltıyorum. Şöyle tuzunu ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı kadar. Şöyle kırmızı toz biber kullanıyorum. Güzel, bolca acılı olacak. Acı sevmeyen koymayabilir. Şöyle az miktarda da karabiber ilave ediyorum. Güzelce yoğuruyorum. Çok güzel iyi yoğurmak gerekiyor arkadaşlar. İyice bir beş dakika kadar yoğurun. Şimdi şöyle bir tepsiye yağlı kağıt seriyoruz. Yağlı kağıdımızın yarısını da şöyle dışarıda bırakıyoruz ki dizdiğimiz kıymalarımızı şu şekilde buraya bırakacağız. <clears throat> Evet, kıymamızı çok güzel yoğurduk. Şimdi şöyle bir kaseye su koyup yanımıza alalım. Şöyle de iki tane çöp şişim var. Gördüğünüz gibi iki tane olunca daha sağlam olur. Tek şişe kıymayı kaplamanız çok zor olur. Elimizi ıslatıyoruz. Şöyle köfte büyüklüğünde alıyoruz köftemizden. Şu şekilde avuç büyüklüğünde alıyoruz. Şöyle şişimizi yavaş yavaş kıymayla kaplıyoruz. Kıyma elinize yapışırsa şöyle elinizi hafifçe ıslatırsanız işiniz çok daha kolay olur. Evet. Şöyle karanlık olduğu için çok net görünmüyor. Şöyle ışığı yakalamaya çalışıyorum. Bakın, düşmeden güzel bir şekilde çöp şişimizi yaptık ve yağlı kağıdımızın üzerine diziyoruz. Tekrar gösteriyorum. Şöyle kıymamızı aldık, elimizle yuvarladık. Sıkalım şöyle. Çöp şişimizi ortasına batırıyoruz ve elimizle git gel yaparak hafif hafif sıkarak, çok fazla böyle sıkmayın. Sadece form vermek için, şekil vermek için şöyle hafifçe elimizle sıkıyoruz arkadaşlar. Daha sonra şöyle parmağınızla bastırarak kıyma şiş görüntüsü verebilirsiniz.
Evet, bu kadar basit. Şimdi ben bunların hepsini tamamını yapacağım. Fırına verme aşamasında kaç derecede pişireceğim onu söyleyeceğim. Evet, şişlerimizi dizdik tepsimize. Şimdi e, kıymamız pişene kadar şöyle üzerini yağlı kağıdımızın diğer tarafıyla güzelce kapatıyoruz ki kıymamız, kıymamız suyuyla pişsin, hemen kurumasın. Daha sonra piştikten sonra bir beş dakika kadar üzerini açıp tekrar fırınlayacağız. Şimdi iki yüz derecelik fırınıma gönderiyorum. yirmi yirmi beş dakikada pişer arkadaşlar. Şöyle biberlerim de çok acı, kebabımı acı yapmasın diye yağlı kağıdın üzerine diziyorum. Daha sonra bunlar pişince üzerinden alacağım. Evet, yemeğimiz fırından çıktı. Bakın, şu an ayrılmıyorlar. Bakın, çok lezzetli, tam anlamıyla pişti arkadaşlar. Şimdi sunum aşamasına geçelim. Evet, yemeğimizin sunumu da bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birazcık bulgur pilavı, yeşil biber, domates, turpu ve salatasıyla mükemmel bir öğün. İster misafirlerinize, isterseniz kendinize e, gözü kapalı yapabilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli bir tarif. Tarifimizin bugün de sonuna geldik. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.